Ee, Türkiye'de anayasa değişikliğiyle birlikte başkanlık sistemi tartışmaları var. Ee, gördüğümüz kadarıyla bu tartışmalar sizin isminiz üzerine odaklandı Sayın Başbakan.
Sappiamo che in Turchia si sta parlando della Costituzione, sono molte eh,
Muhalefetin bu konuda eleştirileri var. Belki biraz erken olacak ama böyle bir sistem değişikliği söz konusu olursa siz aday olmayı düşünür müsünüz?
forse è un po' prematuro quello che vado a chiedere. Se ci sarà un sistema anche eh, politico cambiato, lei cosa ne pensa?
Başkanlık sisteminin veya yarı başkanlık sisteminin Türkiye'ye kazandıracağı şeyler nelerdir?
Lei crede che la Turchia possa avere, eh, come dire, dei benefici da questo cambiamento?
Bir de her iki başbakan efendim, Fransa'da bir yönetim değişikliği oldu seçimden sonra. Bu yeni durumu nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başbakan?
E sto, mi chiedo cosa lei pensi anche delle elezioni in Francia, e cioè che
Yakın zamanda Fransa'ya bir ziyaretiniz söz konusu olacak mı? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii önce <clears throat> ben teşekkür edeyim ama
tipo di differenza, che cosa può succedere dopo questa differenza eh, nelle elezioni.
şimdi İtalya'da biz hükümetler arası zirvedeyiz.
Allora, noi qui siamo in un vertice intergovernativo con l'Italia.
Türkiye'de bu konuda vaktimiz daha fazla. Bunları Türkiye'de geniş geniş konuşuruz.
Eh, certo, se lei viene in Turchia, e lei verrà, potremo discutere approfonditamente di tutto quello che ritiene.
Daha önce de konuştuğumuz gibi ve şu anda seçimlere çok olduğu gibi yeni anayasayı şu anda hazırlama çalışmaları devam ediyor.
C'è tanto tempo per le elezioni. Per il momento non parliamo di sistema politico, ma parliamo di Costituzione.
Yeni anayasanın içerisinde böyle bir şey yer alacak mı, almayacak mı? Bırakın bunları da vatandaş tartışsın, müzakere etsin.
Quindi ci lasci il tempo, lasci il tempo al popolo di discutere, di avere uno scambio di opinioni.
S T K'lar tartışsın, müzakere etsin. Bize soruldu, biz cevabını sadece verdik.
E noi eh, cerchiamo di fare il meglio per il nostro paese.
Ülkemiz için en hayırlı olan neyse o olsun.
Questo è il mio auspicio.
Okay.
Va bene?
Grazie. Ah no, no. Ah no, they want us to stand.